Ben İnek Kafası. Bugün sizlerle crevitede modern ev yapacağız. Şimdi hemen başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Orada da on. Ya bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz, tamam, on. Şunları hemen kıralım. dokuz, on, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, iki, üç olunca şuraya bir kapı, şuraya bir kapı, dört koymadan şuraya şunları koyacağız. Böyle değil. Şöyle yapacağız. Böyle. Şurayı da şöyle kattık mı? Hmm, şöyle yaptık mı? Tamam. Böyle güzel göründü. Pencereyi farklı bir şekil yapacağım. He, hemen şuraya da şöyle bir buton koyalım da burada vardı. Tepeye tamam. Şimdi hop hop hop. Kaç blok? bir, iki, üç blok arkadaşlar. dört. dört blok yukarı. Evet arkadaşlar. Duvarlarını tamamladık. Şöyle iki blok genişliğinde katıyoruz.
Tamam. Şuraya da böyle. Sonra arkadaşlar buraya ayrı bir olay. Şurada bir blok, bir blok. Şöyle dörtlü yapıyoruz. Şuraya şöyle. Şöyle tepeden koyarak böyle bir pencere oluşmuş oluyor. Ben çok seviyorum. Şöyle. Şurayı böyle yapalım. Üçlü. Dur, üç yapmadan önce. Şurayı şöyle kırdık mı? O zaman tamam, üçlü yapmayalım buraya. En arkaya üçlü yaparız. Ay. Yine aynısını da şuraya döşedik mi? Şöyle. Şimdi gelelim arkaya. Buraya da aynısını buraya videoyu durdurup yapacağım. Arkaya gelince şurayı şöyle yapıyoruz. Şurayı da bir blok ötesinde. Ay. Hiç cama gerek yok. Ben zaten camları sevmiyorum. Şurayı şöyle bir kırıyoruz. Şurada bir blok olacak. Şu aralarda. Ee, ve şöyle tepeden şöyle şöyle ay, görmüş olduğunuz gibi böyle bir şey oluyor. Böyle rahatça görebiliyoruz. Böyle. Tabii ben bunu bu parkeyi yaptıktan sonra işte şöyle bunları koyacağım. Daha tarz duruyor. Hem oturak yerleri gibi hem de şöyle iyi bir görünüş sağlam oluyor. Girilmiyor da iki blok yapmamıza rağmen. Ve evet arkadaşlar, burayı da yaptığımıza göre hem karakterimizi gösterelim. Görmeyenler vardır. Şurada böyle yine aynı şeklini yaptık. Hmm, parkelerimizi yapalım şimdi. Bundan sonra da bir Survivor serimize devam edelim. Dördüncü bölümü çekelim. Dördüncü bölümde yatak yapacağım. Yün toplayacağım.
Yerlerimizi blokla yapacağız. Yani parkelerimizi. Hmm, ışıklandıralım. Şuraya böyle ışık. Çok güzel gözüktü. En iyisi de bir yatak koyalım. Hemen şuraya kapı önümüze şipşap yatalım. Kırdık mı? Kırdık. Şunu böyle geriye çekelim ve devam edelim. Sistemde yaparım. Ama sisteme gerek yok aynen. Bu moderne iki bölüm sürer. İçini de düzenleyeceğiz çünkü. İkinci katını da ikinci bölümde yaparız. Şurayı da kıralım. Arkadaşlar çok sessiz olduğu için bu. Ben buna müzik ekleyeceğim. Ama bu müzik kısa sürede bitebilir. Çünkü dak-, ıı, dakikasına uygun olmuyor bazenleri. Şu parkemizi yapıp bitirelim. O zamana kadar bence dokuz dakikayı tamamlar. Konuşmamla birlikte dokuz dakika birkaç saniye. Hmm, arkadaşlar bu on bir nokta sıfırda e, var mı bilmiyorum. Çünkü ben on beş nokta altıda oynuyorum.
Bak şöyle güzel bir şekil yaptık ha. Evet, mükemmel bir şey. Evet. Ee, arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelelim. Ee, dediğim gibi kendimi tanıttığımda bayağı bir düşük abonemiz var. Hatta hiç yok inek kafasında. Ama ben size güvenip bekliyorum abone sayımın yükselmesi için. Ee, sizin için de bayağı bir video atıyorum. Son sözüm. Mü.